Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapayım diye veya yemek yapmaya üşeniyorsanız bugün siz de aynı benim gibi kolay yolu seçin. Pratik ve hızlı e, kıymalı pasta yapalım. O halde başlayalım. Şurada gördüğünüz e, kaynayan suyumuza ilk önce biraz yağ ekliyoruz. Göz kararı. Ve biraz tuz. Makarna yapışmaması için. Ondan sonra kaynayan suyumuza makarnamızı ekliyoruz. Yaklaşık e, altı yüz gram kadar makarna vardı. Makarnamızı e, sekiz dakika kaynatırsak yeterli olacaktır. Şimdi diğer malzemelerimize geçelim. E, burada yüz elli gram kadar kıyma var. E, bu hazır sosumuz var. En kolay zaten. dört yüz mililitre. E, şurada bir desilitre yağ var. Bir tane soğan var. Ondan sonra bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kekik. Evet, başlayalım. Suyumuz e, kaynayıncaya kadar e, soğanımızı hazırlayalım. E, şimdi makarnamız sekiz, sekiz dakika kaynadı, haşlandı. O da hazır. O halde onu yapışmaması için soğuk su altında tutuyoruz biraz ve süzüyoruz. Ve süzülmeye bırakıyoruz. Makarnamız süzüle dursun. Şimdi soğanımızı ve e, kıymamızı kavuralım. Yağımızı tencereye döküyoruz. Soğanımızı ekliyoruz. Soğanımız pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğanımızı iki üç dakika kavurduktan sonra biraz renk değiştirdi görüyorsunuz. Kıymamızı ekliyoruz.
Ve kıymamızı da üç dört dakika kavuruyoruz soğanla birlikte. Evet arkadaşlar, kıymamızı soğanla birlikte dört dakika kavurduktan sonra e, baharatları ekliyoruz. Biraz karıştırıp sosumuzu ekliyoruz. Sosumuzu ekledikten sonra şöyle karıştırıp ve altını kısıp on dakika kısık ateşte pişiriyoruz. Sosumuzu on dakika pişirdikten sonra şimdi makarnamızı azar azar ekleyip güzelce karıştıralım. Sosu iyice emsin. Yarısını döktükten sonra bunu güzelce karıştırıyoruz. Şimdi de geri kalanını döküyoruz ve hepsini güzel karıştırıyoruz. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra arkadaşlar servisimize başlayabiliriz. Afiyet olsun.